Date or Destiny. Kiss or Miss. Selam millet, yeni bir oyuna hoş geldiniz. Hemen bunda müzikleri, language değil, e, menü müzik, kapat şunu ya. Volume zaten azda, full screen English değil, Türkçe. Çünkü bu bir Türk oyunu. Okey. Çözünürlük böyle bırakıyoruz. Ayarlar. Okey. Tam ekran. Geri. Devam et. Yok çünkü ben şey yapmadım. Daha başlamadım. Oyunu yeni aldım. Ekip. Geliştirici Umut Kaptan, Selim Tanrıkulu, Atadoruk Çakmak, tasarımcı Erkin Koç, Deniz Erçil, uygulayıcı, yapımcı Oğuzhan Toker. Dediğim gibi bu bir Türk oyunu. Bir date oyunu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Biraz da bizim yazılımcıları desteklemek için bu oyunu aldım. Yeni oyuna başlamak istediğine emin misin? Abi başka oyun yok ki. Ben şöyle bir gazlı içeceğimi, bir kolamı bir şey yapayım. Dum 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 çık dum çık dum çık dum çık dum çık. Dum çık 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 dum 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 dum. Bası güzelmiş ya. Evet. Uyan kardeş. Uzun bir geceydi herhalde.
Ne oluyor lan? Siktir. Kim lan bunlar?
Ben ne bileyim. Kim onlar?
Bu dün gece bardaki kız.
Ha öyle mi?
Merhaba. Çantamı bırakıp lavaboya gitsem iki dakika olur mu?
Tabii buradayım.
Tabii ki, buyurun.
Ha siktir.
Bu da bardaki öteki kadın.
Nasıl geldim lan ben buraya?
Abo, film kopmuş. La sen dün akşam ne haltlar iş yedin? Bu ne? Su. Koltuklar da güzelmiş ha. Evet. Lavabonun içine bak. Belki prezervatif falan vardır kullanılmış. Ah. Aha gitmişler. Yo, daha buradalar.
Hayda. Daha iki dakika önce burada biri vardı ya.
Birisi kalmış.
Nerede bu?
Nereye gitti? Evi ara, boş ver. Evi ara. Nereye gitti? Nereye saklandı? Mutfağa falan gitmiş olmasın? Mutfak ya da yok, yatak odasında yok. Mutfakta da yok.
Aman ya of. Abi nasıl içtik dün gece öyle? Ne içtik ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kafam davulu gibi. Of.
Uyandır şu. Şunu uyandır. Belki o bir şey hatırlıyordur. Son yorumu iç. İçme. Ola kafan davul gibi içme o zaman.
O değil de diğer hatun nerede ya? Lan oğlum hayal mi görüyorum yoksa az önce buradaydı. Nereye gider ya? Uyandırsak mı? Ne yapsak?
Uyandır, uyandır. Uyandır.
Günaydın. Günaydın. Merhaba. Eyo, günaydın. Sabah oldu.
Oho! Gürültülü uyandır. Balonu tut. O, ne balonu la? Şu balonları mı?
Yok, böyle uyanmayacak bu. Daha fazla gürültü yapmalıyım.
Evet.
Merhaba. Günaydın. Sabah oldu hanımefendi. Günaydın. Alo. Yok ya, yine uyanmadı. Ne yapayım, ne yapayım? Başka bir şey yapmalıyım. Hadi şimdi uyanmada göreyim.
Ha oradaymış. Ulan ben de onun balonunu. Hadi.
Şimdi uyanmada göreyim.
Ne oluyor be? Ay, ödüm patladı. Ne yapıyorsun sen be?
Ya çok özür dilerim, o kadar şey yaptım uyanmadın. Ne yapayım yani? Al bir su iç.
Sıçayım senin suyuna. Arkadaşım nerede?
Ya biri vardı burada ama.
Gerizekalı.
Oo.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oldu olacak torpil patlatsaydın kızın üstünde. Kibarca dokunarak uyandırsana. Yok böyle bir şey arkadaş ya.
Ana. Ana burada kaybetmek de varmış la. Abi ben ne bileyim. Ben ne bileyim. <laughs> Ben ne bileyim abi. Ee, evet. Sahneyi geç hadi. Ee, evi ara. Bu sahneyi de geç.
Aman ya of.
Tamam bunu da geç. Yine kaldığımız yere içme.
O değil de diğer hatun.
Uyandır.
Günaydın.
Hadi.
Yok. Böyle uyanmayacak bu. Daha fazla.
Balonu bırak normal. Bu sefer normal. Hadi.
Akıllandık artık.
Adı neydi hatunun hatırlamıyorum ki ya. Günaydın. Günaydın.
Ha, hele şükür.
Ay <laughs> günaydın. Of. Biz dün ne içtik öyle ya?
Al bir su iç istersen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyisin değil mi?
İyi miyim? Ben bir lavaboya gideyim.
Geleyim mi ben de? Ha? Tamam da abi öbür hatun nereye gitti ya?
Günaydın tekrar.
Günaydın.
Of ne geceydi ya. Çok iyi eğlendik.
Değil mi ya? Ne güzel eğlendik.
Sen içince amma komik oluyormuşsun.
Hatırlamıyorsun ki.
Yani bunu bir kenara yazdım. Ama keşke bir yatakta falan yatsaymışız. Her yerim ağrıyor. Yani şurada sızıp gitmişiz.
Yatakta. Keşke. Öyle ya, orada yanında uyumuşum ben de. Belim falan tutulmuş.
Biz beraber mi uyuduk?
Yani yanımdaydın sen ama.
Bir şey oldu mu peki?
Ne oldu mu?
Yani aramızda bir şey oldu mu?
Yani sanmıyorum. Olsa bilirdim. Bence ya, yani olmamıştır.
Bence de olmamıştır. Olmuş mudur? Dur bakayım.
Ne oldu?
Senin gözlerin renkli mi?
Yani. Ela.
Güzelmiş ama gözlerin.
Öyle mi? Güzel miymiş?
Ee,
Gelsene yanıma. Daha yakından bak.
bir cesaret edelim bakalım. Beğendi ya gözlerimizin rengini.
Güzelmiş ama gözlerin. Akşam karanlıkta fark etmemişim.
Ee, ne diyorduk?
Ne diyorduk?
Gece diyordun. Bir şey oldu mu diyordun en son.
Ha evet. Hatırlamıyorsun değil mi?
Yani ben bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Uyandığımda bayağı yanımdaydım falan ama yani ne olduğu konusunda çok bir fikrim yok. Olsa mıymış acaba dedim yani, demedim değil.
Olmuş olsun mu isterdin?
Olmuş olsun isterdim. Ama hatırlamamak istemezdim yani. Sence?
Olsa ben de hatırlamamak istemezdim herhalde.
Ee, tam bir cesaret edelim bakalım.
Olsun o zaman. Gece gündüz çok fark etmez bence. Aklımızda kalacağını tadımızda kalsın.
Diyorsun.
Diyorum.
Kapı.
Aha.
Kim ki ya?
Öteki hatun.
Günaydın herkese.
Aa, bize fırından bir şey almış.
Oo, uyanmışsın balım.
Günaydın balım.
Ay Kaan, sen nasıl oldun kuzum?
İyiyim ben ya yani sen ben kalktığımda yatıyordun, lavaboya girdim çıktım yoksun. Kafayı yiyordum ben daha hayal mi gördüm diye.
E ben kahve almaya gittim bize işte. Hem seslendim sana, duymadın mı?
Yok duymadım.
Ay Kaan gerçekten ama bak ömrüm boyunca ben senin kadar sağlam içenini görmedim. O kadar içip bravo.
Değil mi ya? O kadar içti dimdik ayaktaydı. Yani yıkılmadı da. Gerçekten bravo.
Ya yıkılmadı tamam da ama yani o kadar içen birisi de hatırlamaz bence.
Oh. <laughs>
Neyse hadi gelin kahvelerimizi içerken konuşalım.
Sağlam içtik ama filmi kopardık. Ulan burası neresi burası?
Ee Kaan?
Ne e?
Hatırlıyor
İstanbul'un neresiydi? Bilen varsa yazsın aşağı. Hatırlamıyor, hatırlıyorum ama hatırlamıyorum. Şimdi buna hatırlamıyoruz dedik. Şimdi laf değiştirmek olmaz.
Arkadaşlar size bir şey itiraf etmem lazım.
Dinliyoruz.
Bende giriş var. Dün geceye dair hiçbir halt hatırlamıyorum yani.
Ne hatırlıyorsun mesela? Anlatsana. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Oturabilir miyim böyle?
Tabii tabii.
Hı, bayan yürümüş bize ya.
Ee, yalnızsın sanırım.
Yalnız. A- arkadaşım gelecek birazdan aslında.
Ha, benim de arkadaş gelecek. O da gecikti. Kaan ben bu arada.
Ezra, memnun oldum.
Ben de. Ne içersin?
Gin tonik alırım.
Bir tane gin tonik.
Heh, burada başlamış. İçki ısma, ısma, ısmarlarız canım. O kadar da değil yani.
Benden olsun canım ilk içkiler.
Teşekkür ederim Kaan'cığım.
Ne demek? Lafı bile olmaz.
Sonuçta centilmeniz değil mi?
Şerefe.
Ay, olmadı.
<laughs> Olmadı. <laughs> İşte bu kadarını hatırlıyorum. Sonrası biraz muamma.
Sen biraz hızlı başladın gibi oldu sanki ha?
Peki beni hatırlıyor musun? Nasıl yani? Ben sende baya baya yok muyum?
Yani hayal meyal.
Biz on yıllık arkadaşız Ezra'yla. Lisede, üniversitede hep birlikte okuduk. Siz arkadaşınla ne kadar zamandır birliktesiniz?
Arkadaşım mı?
Kanka. Kanka. Duyuyor mu beni oğlum? Alo.
Ne? Arkadaşım mı?
Evet ya, Can mıydı, Cem miydi? Öyle bir şey miydi sanki ya?
Cem mi?
Yanındaydı ya bütün gece.
Ay doğru ya. Yanımızdaydı.
Kanka. Kanka duyuyor mu beni oğlum? Alo.
Duyuyorum, duyuyorum. Ne var lan ne?
Seç artık birini, seç.
Neyi seçeyim anlamadım.
Ya bu gece için diyorum. Seç birini de ben de diğerine yol yapayım. Kızları sen ayarttın. Öncelik senin, seç.
<laughs> Tamam, tamam.
Ha, öyle mi?
Seçeyim.
Ah. Ezra bizi yürüyordu. Şimdi oraya gitsek Ezra kızacak bizi. Kızacak bize.
Kankacığım ben Ezra'yı seçiyorum. Sen de diğeriyle idare et artık.
Diğerini seçsen şaşardım zaten. Neyse o diğeri de iyi ya. Uyar bana, olur. Olur.
Çünkü baştan bizi yürüdü o, o şey, Ezra bizi yürüdü.
Ne haber?
Şimdi
İyi senden.
karar değiştirsek o zaman kötü olurdu.
Ya peki bir şey soracağım. Her şeyi iyi güzel anladım. Güzel içtik, eğlendik. E Cem nerede? Evde yok.
Ee, o şey.
Şey ya, biz çıkıyorduk en son.
Ney?
Ee, ne oldu? Aha.
Kanka. Oğlum uyansana lan, kalk lan hadi.
Bizden önce gitmiş o.
Kanka.
Ölmüş bu. Sert olmuş.
<laughs>
Taşısak taşıyamayız da bunu ne yapacağız?
Oğlum hadi uyan ya, gitmemiz lazım hadi ya.
Abi sızmış bu. İsterseniz siz eve geçin. Yabancı değilsiniz zaten. Sabah göndeririz arkadaş.
İyi madem. Biz gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. İçmeseydin o kadar. Hadi kızlar. Haydi dikkat dikkat yavaş.
İkisi, ikisi de bize kaldı.
Yavaş. Sağlam gelin. Yavaş. Bir, bir, bir gelirim gönlüm sarhoş.
Ha. İstiklal Caddesi, tamam, burasını biliyorum.
Yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur. Yıldızların altında.